Yapamıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda bu oyunu oynayacağız. Bu oyunda ücretsiz oynayalım. Para verecek değilim yani. Gol atmaya çalışıyoruz. Yok, 3 vuruş istemem. Terk et paralıysa. Neyse, birebir. Çık bakalım şuradan. Çık çık. Birebir oyna diyelim. Brezilya mı oynasak? Afrika oynayalım ya. Ödül 200 lira. Yok, ilk bunu oynayalım o zaman. 25 liraymış giriş ücreti. Ucuz bize göre. Diğer tarafta 100 lira giriş ücreti. Bir oyunu öğrenelim. Kazanan 50 lira alacak. İlk ben mi başlıyorum? Kaleyi boşaltmayalım arkadaşlar. Bu vurmayız. Sen vur. Ne fark etti ben de bilmiyorum. Çok zor bunu ayarlamak. Ne yapacak? Bakıyoruz. Bak bak bak. Onda mı? Tam önüme geldi ya. Arkadaşlar vurursa kaleye gidemez. Şöyle vursam, ah girmedi. %100 ne yapacak? Ne yaptığını anlamadım ama gol. Nasıl? Dur dur, onu alamaz ki. Nasıl alacağım? Nasıl? Şu an orada şey olduk. Orayı dağıtayım mı? Alma ihtimali azalsın. Hayır, adamın ayağına gitti. Nereye atıyor? Ben şuna vururum. Tak. Gol. 2 olan alıyor. Bu arada iki kaleye gol atarsak alıyoruz. İlk o attı. Tamam. Ben atacağım sanmıştım. Aa, çok şey yaptım ya. Kalemin önünde kapandı. Niye oraya gittin kaleci? Kaleyi açtık. Orada gördünüz mü? Adamım kaydı.
Tamam, şu an onu çıkartabilir ama o hamle yapar mı bilmem. Yapıyor. Tamam arkadaşlar. Vurduk. Ah be. Kalenin önünde çok boşaltmak istemiyorum. Ay. Girmedi. Oo, bu da girmedi. Ben burada bunu basarım. Kaleyi boşaltmayacaktım da. Huu, gole bak. Burada ben yeni oynuyorum. Birinci leveldim. İkinci level oldum. Kazandım. Lig sıralamam 33'müş. 2-1 yendim. GG. Bir paket kazandım diyor. Yeni eşleştirme. Şu an oynayamam. Niye oynayamaz acaba? Oyun? Arkadaşlar ben şunu bir galiba internet yok diye ben interneti halledip geliyorum. Hallettim arkadaşlar. Açarken şimdi Soyut Afrika'ya girelim. 100 lira koyuyoruz ortaya. Bir maçta buradan atalım. Buradaki rakibimiz 2-3 kat daha güçlü olması lazım. O da benim gibi. 150 lira verdik. İlk 10 başlıyor. Aa, dizilişe nereden bakılıyor? Şuradan, ya böyle ya böyle diyor. Ben böyle istedim. Nasıl gitmiyor ya? Afrika'nın sahaları çok kötü. Kalenin dibinde kendi kaleme atacağım sandım. Korktum. Benim kaleci de yok. Ay girebilir. Dı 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 dı. Bam bam. Şuraya vursam uçar. Aynen. Ay çok fena gitti. Şimdi oradan vursa giremez ama kaleye çok yaklaşır. Evet, dediğim gibi. İyi yaptım. Adamın yine ayağına. Adamın sürekli ayağına atıyorum. Şuradan bir gol gelebilir. Gelmedi. Kaleciyi atacak sonunda. Kaleciyi attı inşallah yani. O ne? Minicik bir şey atacak.
Arkadaşlar. Ama onu nasıl alacaksın ki? Kendi kalesine. Şöyle atsam maçı hemen bitirebilir miyiz? Yok, olmaz. Gol atmaya çalıştım. Ne kadar az vuruyorsunuz siz ya. Elini korkak alıştırma dostum. Nasıl vuracak? Onu atarsa kötü olur. Arkadaşlar şu an çok zor. Adamın ayağına geldi. <clears throat> Ama adam hiçbir yerden atamaz şu an. Böyle atarsa kendi kalesine bile girebilir ama girmedi. Ben tek bir piyonla oynarım. Tek bir taşla oynarım ben. Şimdi orayı açacak. Aa, taktik yapıyor. Ben ayağına verdim topu bilerek. Yine mi aynı yere attım? Heh, açtım sonunda şurayı ya. Oynamıyorlar. Ne yapıyor bu? Karşıma gelen ne yapmaya çalışıyor şu an? Ben de onun taşları yıkayayım da bilardo oynamıyoruz. Şöyle vursa nasıl? Niye oraya gittin sen? Orada o kadar kişi fazla. Aa, vurma bana. Bana vurma. Aynen. Çok iyi top geldi. Ama kötü yere attık. Gol gelir. Büyük. Ama saçma bir top atıyor galiba. Bunu atarsa saçma olur diyecektim. Gol attı. Hayır. Şu pozisyon alsak şimdi. Şöyle atacağım ama. İnşallah kaleciden çeker. Evet. Neyle atacak? Yeter, benim kaleme vurma ya. Benim taşlarıma vuruyor.
Hayır. Onu yapma. Onu yapma. Onu yapma. Kaleye top girmesin. Ben de şunu kaleye göndereyim. O da kalemi boşaltacak. Ha. Of. Tak. Arkadaşlar ben topu çıkartıyorum, o atıyor. Ben çıkartıyorum, o atıyor. Ben çıkartıyorum da o atıyor ortaya. Ortaya çıkartıyorum ben topu, o hep atıyor geri. İçeri bir yerlere. Of. Düşünme hakkı dolu. Sağ üstte düşünme hakkı gözüküyormuş. Onu fark ettim. Çok süremiz yok yani. Benim taşlarım daha mı çok ya? 2, 4, 5, 2, 4, 5 eşit. Ne yaptı? Hayır. Ne yapacak bakalım. Oo. Bunu da kaybedersem ben bir daha oynayacağım. Çünkü bence ben bu rakibi yenebilirim. Basit gibi gözüküyor ama arkadaşlar zor oynaması. Gol, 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 gol. Hayır, olmadı. Biraz daha toplar artık geri, hep benim kalemin yanına geliyor. Ben uzaklaştırıyorum, o atıyor. Ben uzaklaştırıyorum, o atıyor. Arkadaşlar şöyle bir şut çeksem. Okey. Niye oradan oraya geçiyor ki? Oyun benim toplarımı sürüyor. Gol. Girer mi? Girmedi. Şöyle atsam. Ah be. Karşılıklı. Ne yapıyor? Hayır. Hayır ya, atama. Evet. iyi. Şu tarafa attım. Adamın ayağına niye atıyorsun dersen adam içeri atamaz. O topla atarsa dışarı gider.
Of kaleci. Ben kaleye vurunca girmesin diye koydum onu oraya. Oyun geri aldı. Kapat şunu ya. 100 lira gitti. Ben bunu tekrar oynamak istiyorum. Neyse o istemedi. Afrika zormuş. Oo. Kanada var. Bunlar zor. En zoru ne? Bir dahaki videolarda şu 8 milyonlu oynarız ya. Arkadaşlar falan. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoluk da bu kadar olsun ve bye.